Merhabalar. Bu dersimizde temel toplumsal kurumlardan bir diğeri olan eğitim kurumu üzerinde durmaya çalışacağız. Sosyolojik olduğu kadar felsefi bir kavram da olan eğitim, bilgi aşılayan ve bilgiyi yönlendiren ideolojiler, müfredat programları ve pedagojik teknikler ile kişiliklerin ve kültürlerin toplumsal bakımdan yeniden üretilmesini kapsayan bir alan. Pratikte ise eğitim, e, pratikte ise eğitim sosyolojisinin en çok ilgilendiği konu okul eğitimi, özellikle de yüksek eğitim, ek eğitim, yetişkin eğitimi ve sürekli eğitim dahil olmak üzere modern sanayi toplumlarının toplu eğitim sistemleridir. Okul örgütlenmesi ve pedagoji birbiriyle rekabet eden en az dört eğitim felsefesine dayanıyor. Elitist ya da eflatuncu eğitim, açık ya da ansiklopedik eğitim, mesleki eğitim ve yurttaşlık eğitimi. Sosyologlar bunlardan hangisinin öne çıkacağının iktidar yapısı ile tek tek toplumların ihtiyaçlarına göre belirlendiği görüşündeler. Sistematik eğitim sosyolojisinin kuruluşu, Emil Durkheim'in ahlaki eğitimin organik dayanışmanın temeli olmasını konu edinen öncü çalışmalarına ve Max Weber'in Çinli aydınların siyasal denetim aygıtı oldukları şeklindeki analizine kadar geriye götürülebilmektedir. Fakat bu alanın İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki ilk önemli genişlemesi, Amerika'da teknolojik işlevselcilikle, Avrupa'da eşitlikçi fırsat reformlarıyla ve iktisatta insan sermayesi kuramıyla birlikte gerçekleşmiş görünüyor. Bu kuramların hepsinde okul eğitiminin yaygınlığı, okul eğitiminin yaygınlığı ile gerek bireylerin gerekse de toplumların ekonomik ilerlemesi arasında nedensel bir bağlantı kurulmuş. Ayrıca sanayileşmeyle birlikte teknolojik bakımdan eğitimli emeğe duyulan ihtiyacın tabakalaşmanın sınıf sistemleri ile diğer atvedici sistemlerin temeline gittikçe daha çok zarar verdiği, eğitimde merkeziyetçiliğin toplumsal mobiliteyi beslediği ileri sürülmüştür. Eğitim, bireyin kişiliğini geliştirmeyi ve bireyin topluma kazandırılmasını amaçlayan bir kurum olarak tanımlanabilir en genelinde. Bu bakımdan eğitimin bireysel ve toplumsal olmak üzere iki temel boyutunun olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim kurumu, Öğretim ve terbiye boyutlarıyla hem bireye hayatını idame ettirecek teknik becerileri kazandırmayı ve tabii ki bu öğretim aynı zamanda toplumun ihtiyaç duyduğu teknik işlerin yürütülmesini de temin edici bir uğraş olarak karşımıza çıkıyor. Ve toplumun değerlerini bireye aktaran, bireyin topluma uyumlu bir fert olarak katılımını sağlamayı amaçlayan bir toplumsal kurumdur. Bu genel başlangıçtan sonra eğitim kurumuna ilişkin daha genel değerlendirmeler yapmaya çalışacağız. Eğitim, aile ve din gibi toplumun evrensel ve temel kurumlarından birisi. Buna bağlı olarak toplumsallaşmanın da önemli bir kesimini oluşturuyor. Her çocuk belirli bir aile içinde doğuyor, belirli bir sosyal tabakanın dilini ve görgü kurallarını öğreniyor. Bir köy veya şehir ortamında büyüyor. İlkokulda ve öğretim eğitim sisteminin diğer okullarında okuyor. Çocukluk yaşlarından itibaren çeşitli arkadaş çevrelerinin içine girerek oyunlarını bu çevreler içinde oynuyor, sohbet ediyor ve bu gruplarla bütünleşiyor. Kitap okuyor, gazete, dergi okuyor, sinemaya, tiyatroya gidiyor, radyo dinliyor, televizyon seyrediyor. Bütün bunlar insanların ve özellikle yeni, yeni yetişen nesillerin içinde yaşadıkları toplumdan etkilenme yollarından bazılarıdır. İçinde yaşanılan bu ortamlar çocukları ve gençleri hayatın amacı, toplumsal ön yargılar ve değer hükümleri, tutumlar, vaziyet alışlar, kısacası bütün ve da, düşünce ve davranış yönlerinden etkiliyor, yönlendiriyor ve kalıplaştırıyor. Öğrenim aşikar ve biçimlendirilmiş olduğunda, yani birileri bilinçli bir şekilde bir şeyleri öğretirken diğerleri de öğrenen rolünü benimsediklerinde toplumsallaşma süreci eğitim olarak adlandırılıyor. Kısaca bahsettiğimiz bu toplum ile eğitsel yetiştirme arasındaki karşılıklı ilişkiler, karşılıklı ilişkileri, bağlantıları ve etkilemeleri inceleyen bilim dalı, sosyolojinin de bir alt dalı olarak değerlendirebileceğimiz eğitim sosyolojisi. Eğitim sosyolojisi, toplumun sosyal yapısını bir bütün kabul ederek onun kurumlarından birisi olan eğitimi özel olarak ele alıp inceliyor. Burada sosyolojik metotlar, burada sosyolojik metotlar kullanıldığı gibi araştırmaların odak, odak noktası ve konuya bakış açısı da sosyolojik olmaktadır. Eğitim sosyolojisi aynı zamanda eğitimin icra süreçleri üzerine de yoğunlaşmakta. Eğitim sistemi, öğretmen-öğrenci ilişkileri, Sınıfların durumu, müfredatlar, eğitimde uygulanan metotlar gibi pek çok konuyu inceleme kapsamına dahil ediyor. Sosyolojik açıdan bakıldığında eğitim, bireyin içinde yaşadığı toplumda yeteneğini, tutumlarını ve olumlu yöndeki diğer davranış biçimlerini geliştirdiği bir süreçler toplamıdır. Başka bir tanıma göre de eğitim, bireyin toplumsallaşması ferdi ve ferdi gelişimini ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda en yüksek düzeye çıkarması için düzenlenmiş, kontrollü bir çevrede yaşanan toplumsal bir süreçtir. Birkaç e, sosyoloji literatürü içerisinde eğitime ilişkin yapılan e, birkaç tanımı burada hatırlamakta fayda var. Bunlardan birisi elbette hem sosyolojinin hem de eğitim sosyolojisinin e, öncü isimlerinden birisi olan Emil Durkheim'a ait. Durkheim, malum olduğu üzere akademik kariyerine bir pedagog olarak başlamış idi. E, Türkçe'ye de tercüme edilen e, çalışmasında eğitimi e, ya da diğer bir ad, e, ifadeyle terbiyeyi şu şekilde tanımlıyor. O halde terbiye çocukta fertlerinin, üyelerinin her birinde bulunması gereken zihni ve bedeni halleri, kapalı sınıf, aile, meslek gibi sosyal toplulukları vücuda getiren fertlerde grubun istediği zihni ve bedeni halleri harekete getirmek ve olgunlaştırmaktır. Terbiye, toplu hayatın temel benzerliklerini çocuğun ruhuna hakkeder, kazır, nakşeder. Bu benzerlikleri çocuğun ruhuna tespit etmek suretiyle beraberliği uzatır. Yani e, elbette ki bu işin zaman boyutuyla alakalı bir durumdur ve de kuvvetlendirir. Bütün bu söylediklerimize göre terbiye çocukların kalbinde cemiyetin esaslı, temel hayat şartlarını hazırlayan bir vasıtadan ibarettir. Terbiye, olgun nesiller tarafından henüz yetişmemiş nesillere yapılan etkidir, tesirdir. Terbiyenin konusu, çocukta genel olarak siyasi cemiyetin, özel olarak gireceği özel çevrenin kendisinden istediği, beklediği fikri, ahlaki, bedeni halleri aşılamak, geliştirmektir. Bu e, Durkheim'in tanımını ifade eden bu alıntıda e, Belli e, yazım farklılıkları, yazım hatası olarak görülen belli farklılıklar var. Bütün bunlar orijinal metinden kaynaklanmış, e, kaynaklanmak, e, kaynaklanmaktadır. E, orijinal yazımına müdahale etmediğimi belirteyim. Dolayısıyla hani buradaki şeyler bir hata değil, bilinçli olarak bırakılmış bir durum. E, bu vesileyle de bu durumu izah etmek e, faydalı olacak. Gerek Durkheim ve gerekse de Weber eğitimle ilgili belli değerlendirmelerde bulunmuşlar. Örneğin Durkheim toplumsal hayatın, hatta ferdi hayatın açıklanmasında tamamen din, hukuk, mantık, ahlak, aile gibi toplumsal olaylara ve kurumlara dayalı olarak e, sosyolojik anlayışını geliştirir ve e, kuramında büyük ölçüde kişisel faktörleri hesaba katmaz bir eğilim içindedir. Toplumsal kurumları da daha önceki derslerimizden hatırlayacak, hatırlayacak olduğunuz gibi toplumsal kolektif duyguların kristalize olmuş bir şekli olarak niteler. Bu çerçevede eğitimi de e, genel olarak bu çerçevede değerlendirir. Durkheim'a göre eğitim toplumun bir görevi, bir fonksiyonu, bir işlevidir. Toplumların niteliklerine göre içeriği, hedefleri ve yöntemi farklılıklar gösteren eğitim, yetişkin nesillerin genç nesillere etkisi olarak e, tanımlar. Çocukları belli bir düzeyde ve toplumun istediği şekilde bedensel, ahlaki ve zihni düzeye çıkarmak şeklinde biraz önce e, okuduğumuz tanımında ifade ettiği üzere eğitimi tanımlar. Weber açısından eğitim, bireylerin toplumsal yapı içerisinde kazanacakları statüyü belirlemesi açısından önemlidir. Weber, e, Weber'e göre eğitimin esas görevi, kişinin ileride toplumsal yapıda ulaşacağı yere ulaşması için kişileri ve grupları hazırlamak, e, hazırlamak şeklindedir. Bu çerçeveden bakıldığında Weber açısından eğitim, kişilerin ve grupların bürokrasi ve sosyal tabakalaşma içinde gelecekte alacakları yere hazırlanma, hazırlanma etkinliğidir. Eğitim konusu e, sosyoloji içerisinde ele alınırken birçok farklı yaklaşımla karşılaşıyoruz. Bunlar arasında yürürlükte olan, e, genelde hemen her bir toplumda e, yürürlükte olan eğitim anlayışını genel olarak tanımlayan e, hakim eğitim anlayışını daha doğrusu bir deyimle genel olarak tanımlayan yaklaşım işlevselci bakış olarak adlandırılabilir. Aslında işlevselci bakış eğitim anlayışlarından, eğitim kuramlarından bir tanesi. Fakat bu yaygınlığı nedeniyle e, ideolojik olarak farklılaşsa bile toplumlar ya da kültürel ya da değerler itibariyle farklılaşsa, farklılaşsalar bile e, eğitimin işleyişi açısından birbirine benzer özellikler gösterirler. O yönüyle işlevselci bakış aynı zamanda genel bir eğitim anlayışı olarak ya da yürürlükte olan eğitimi tanımlayan bir durum olarak değerlendirilebilir. Parsons'ın sosyolojisinde genellikle sosyalleşme, benimseme, kişileri belli görev ve toplumsal statülere yerleştirme, kişileri farklı rol, davranış kalıpları, sosyal sınıf, yerleşim yerlerinde farklılaştırma, şahsiyet, toplumsal ve kültürel sistemler gibi konular üzerinde durulur. Kişinin toplum içindeki hedeflerini, onun rolleri, ihtiyaçları ve toplumsal değerin organizasyonları belirler Parsons'a göre. Bu yaklaşımda okul, Parsons'ın genel eğiliminin bir parçası olarak bir sosyal sistem olarak ele alınır. Okul, aktörler arasındaki, yani öğretmen, öğrenci ve idarecilerin, öğretmenlerin ve öğrencilerin her birinin kendi aralarındaki karşılıklı etkileşimlerin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Okul, sosyalleşmeyi sağlayan yerlerden birisidir bu anlayışta. Hatta giderek çocukların ve gençlerin sosyalleşmesi tamamen okulların görevi haline gelmektedir ve bütün bir eğitim sistemi temelde sosyalleştiricilerin perspektifi çerçevesinde toplumun istekleri doğrultusunda biçimlenmiş durumdadır. Daha sonra da belirtileceği üzere buradaki asıl amaç da belli bir uyumu tesis etmek doğrultusundadır. Okullar hem toplum kültürünü çocuklara ve gençlere öğretmek, benimsetmek hem de fertleri ilgi ve yeteneklerine göre belli görevlere hazırlamakla yükümlüdürler. Okul hem kişilere kendi şahsiyetlerini kazandıracak hem toplumsal rolleri öğretecek, bireylerin şahsi ihtiyaçlarını karşılayacaktır genel olarak. Parsons'ın bu genel yaklaşımlarını belli ölçüde ayrıntılandırmaya, belli ölçüde işlevselci, fonksiyonalist görüşün eksikliklerini tamamlamak amacıyla Merton tarafından özellikle fonksiyon kavramı üzerinde durularak belli eklemeler ve açıklamalar yapılmıştır. Genel olarak Merton'un İşlev ya da fonksiyon anlayışında e, toplumdaki her bir faaliyetin, her bir kurumun belli işlevleri vardır. Bu işlevler her zaman toplumsal bütünlüğü sağlamak şeklinde de e, kendilerini gerçekleştirmezler. Bazen de toplumsal uyumu bozarlar bilindiği gibi. O nedenle e, fonksiyonlar e, olumlu anlamda işleyen fonksiyonlar kadar olumsuz anlamda işleyen fonksiyonlar da Merton'un kuramında e, etkili bir yere sahiptir. Merton'un yaklaşımına göre diğer toplumsal kurumlar gibi eğitim de hem açık hem de gizli, örtük işlevlere sahiptir. En açık işlevi eğitimin bilgi aktarımıdır. Yani bireyi toplumsal hayata, kendi biyolojik varlığını idame ettirebilecek belli kazanımları sağlamaya, aynı zamanda da toplumun ihtiyaç duyduğu belli alanlardaki iş yükünü yüklenecek bireyleri yetiştirmek olarak bu açık işlevi, yani bilgi aktarımı işlevini tanımlamak mümkün. Bu çerçevede okullar hem sosyal <clears throat> hem de fen bilimleri alanında öğrencilerin bilgilerini geliştirirler. Örneğin yabancı dil öğretirler, tarih öğretirler, sosyoloji öğretirler, matematik, fizik öğretirler. Öğrencilere teknolojik bilgiler aktarırlar. Eğitimin bir diğer açık işlevi kişiye statü kazandırmasıdır. Gördüğümüz eğitimle, aldığımız eğitimle, e, elde ettiğimiz diplomalar ile e, belli bir <clears throat> toplumda belli bir statüye sahip hale gelebiliriz. Bu açık işlevlerine karşın eğitimin bir de gizli işlevleri vardır. Kültür aktarımı, toplumsal ve siyasal bütünleşmenin teşviki, toplumsal denetimin temini ve değişimin sağlanması gibi. Bir toplumsal kurum olarak eğitim oldukça muhafazakar bir işleve sahiptir. Bu işlevde temel olarak hakim kültürün aktarımı, korunması ve aktarımı olarak tanımlanabilir. Genç nesiller okul öğretimi vasıtasıyla kültürlerinin mevcut inançları, normları ve değerleriyle tanışırlar. Genç birey toplumsal denetime uymayı ve din, aile ve diğer yerleşik kurumlara, değerlere saygı duymayı öğrenir. Eğitimin örtük işlevlerinden bir diğer, bir diğeri farklı ırksal, etnik ya da dini gruplardan oluşan bir kitleyi ortak bir kimliği paylaşan bir topluma dönüştürerek toplumsal ve siyasal bütünleşmeyi teşvik etmektir. Bu çerçevede ortak bir dilin desteklenmesini eğitimin bütünleştirme, bütünleştirici işlevi kapsamında değerlendirmek mümkündür.
İşlevselci yaklaşımın eğitimi temelde uyumlu ve olumlu bir kurum olarak resmetmesine e, karşın iş, işlevselci yaklaşımda dile getirilen özellikleri e, toplumdaki eşitsizliği sürdüren, toplumdaki tahakkümü sürdüren bir aracı olarak gören çatışmacı yaklaşımdan söz etmek mümkün, karşıt bir görüş olarak. Temel olarak çatışmacı yaklaşım eğitimi seçkin tahakkümünün bir aracı olarak değerlendirir. Çatışma kuramcıları farklı ırk, etnik köken ya da sınıftan grupların eğitim konusunda yaşadıkları fırsat eşitsizliğine vurgu yapmaktadırlar. Çatışma kuramcıları eğitim sisteminin öğrencilere iktidardakilerin dikte ettirdikleri değerleri öğrettiğini, okulların düzenin devamını sağlamak amacıyla bireyciliği ve yaratıcılığı bastırdığını ve teşvik ettikleri toplumsal değişimin nispeten önemsiz olduğunu iddia ederler. Çatışmacı yaklaşıma göre eğitimin engelleyici özellikleri özellikle gizli müfredat olarak adlandırdıkları e, yapı içerisinde ve öğrencilere statü kazandırmada izlenen farklı yollarda e, açığa çıkarlar. Gizli müfredattan kasıt ne? Gizli müfredat kavramı toplumun doğru bulduğu davranış standartlarının okullarda çok da belli etmeden öğretilmesi anlamına gelmektedir. Bu müfredata göre öğrenciler öğretmen izin vermedikçe konuşmamalı, faaliyetlerini saate ya da zile göre düzenlemeli, daha yavaş öğrenen öğrencilere yardım etmek yerine rekabetçi bir toplumun gereği olarak kendi işlerine yoğunlaşmaları gerekmektedir. Açıkça itaate odaklanan bir sınıfta değer verilen şey yaratıcı düşünme ve akademik öğrenme değil, öğretmeni memnun etme ve sessiz durmaktır. Elbette ki öğretmen aynı zamanda da toplumun, toplumsal sistemin bir sembolü olarak da değerlendirilebilir. Ailedeki otorite figürleri gibi. Çatışma kuramcılarının gözlemlerine göre yeterlilik belgeciliği olarak adlandırdığı, adlandırdıkları bir durum vardır. Ve bu yeterlilik belgeciliği toplumsal eşitsizliği pekiştirici bir role sahip olabilir. Yani bireylerin eğitimini aldıkları belli işleri yapabileceklerini ve yapabilme hakkına sahip olduklarını gösterir. Belgeleri merkeze alan bir anlayışı e, öne çıkarmaktadır çatışma kuramcıları. Toplumdaki eşitsizliğin devamını sağlayan bir unsur olarak. Bu toplumdaki eşitsizliğin yansıdığı ve aynı zamanda mevcut eşitsizliğin sürekliliğini sağlayıcı, pekiştirici bir durum olarak çatışma kuramcıları tarafından eleştiriye uğramaktadır.
Çatışma kuramcıların eğitim konusundaki farklı yaklaşımlarına ilişkin e, birkaç şey daha eklemek mümkün. Bu kuramcılara göre okullar öğrencileri toplumsal sınıflarına göre gruplandırmaktadırlar. Eğitim sistemi bazı yoksul çocukların orta sınıf mesleklerine geçmelerine yardımcı olurken dezavantajlı sınıflara ya da gruplara mensup pek çok çocuğun zengin ailelerin çocuklarına verilen aynı eğitim fırsatlarından yararlanmalarına engel olduğunu düşünmektedirler. Böylece okullar toplumsal eşitsizliğin gelecek nesillerde de devamını sağlayıcı bir işlev görmektedir çatışma kuramcılarına göre. Eğitimdeki yaklaşımlara e, çağdaş e, dünyada hemen her alanda kendisini hissettiren elbette ki feminist bakış da e, ilgi duymuş. E, ve ders kitaplarında, okullarda, müfredatlarda, eğitim sisteminin düzenlenmesinde e, cinsiyetçi bir eğilimin, erkek e, merkezli bir eğilimin ağırlıklı olduğunu e, ve belli bir ölçüde ayrımcılığa, kadın ve erkek arasında belli bir ayrımcılığı e, pekiştirdiğini ifade ederek mevcut işleyişlere belli bir tepki göstermektedirler. Eğitim kuramları arasında e, önemli bir ve önemli ve farklı bir yaklaşım olarak sembolik etkileşimci bakış açısı içerisinde toplanabilecek yaklaşımları da ya da genel olarak anlayıcı, yorumlayıcı, sistemden ziyade eğitim sistemi içerisinde öğrenim gören aktörleri de, özneleri de merkeze almaya dönük bir eğilim içerisinde olan sembolik etkileşimci yaklaşımdan da söz etmek gerekebilir. Bu yaklaşım içerisinde eğitim öğretim süreçlerinin bir parçası olan, bir tarafı olan öğrencilerin bir özne olarak sürece katılmalarını e, savunan ya da sistemin organizasyonunda bu aktörlerin de beklentilerini e, beklentilerinin de dikkate alınması gerektiğini savunan bir genel yaklaşım e, olarak e, bu eğilimden söz etmek mümkün. Aynı zamanda eğitim sisteminde e, daha ziyade insanlar arası etkileşime yoğunlaştıkları için e, Eğitimcilerin öğrencilere yaklaşımlarının başarı e, oranının belirlenmesinde e, etkili olduğunu düşünürler. Ve o çerçevede et, et, etiketleme kuramı bağlamında pek çok eğitim sosyolojisi alanına ilişkin çalışmalar yapılmış, pek çok örnek verilmektedir. Bu tür bir et, e, yaklaşımın e, öğrenciyi bu anlamda başarıya yönlendirmenin ya da başarısız olarak nitelemenin onların başarısı ya da başarısızlığı üzerinde çok ciddi etkilerde bulunduğunu gösteren sosyolojik çalışmalar e, yapılmaktadır. Genel olarak eğitim konusu, e, eğitim kurumu mevcut işleyiş itibariyle işlevselci yaklaşımın e, pek çok unsurunu bünyesinde barındırır tarzda faaliyet yürütmektedir. Bu işleyişe dönük, daha iyi olmasına dönük ya da toplumsal eşitsizliğin ortadan kaldırılmasına, hemen her türlü eşitsizliğin ortadan kaldırılmasına dönük eleştiriler bağlamında işlevselci, aynı zamanda işlevselci yaklaşımın eleştirisine, eleştirisini de merkeze alan yaklaşımlar bağlamında çatışmacı kuramları, özgürlükçü eğitimleri ya da radikal eğitim yaklaşımlarını e, yaklaşımlarından söz etmek mümkün. Eğitim konusu sadece sosyolojinin ve özellikle de eğitim sosyolojisinin ilgi alanına girmez. Aynı zamanda eğitim bilimlerinin de pek çok boyutuyla temel ilgi alanlarından bir tanesi eğitim kurumu, eğitim sistemi. Ee, ve bu çerçevede günümüzde daha da zenginleşmiş durumda eğitim konusunun ele alınması, pek çok bu konuda geliştirilmiş eğitim kuramı mevcut. Pek çok farklı tartışma söz konusu. Ee, bir giriş, sosyolojiye giriş dersinin bir bölümü kapsamında elbette ki bu çok zengin alanın bütün boyutlarını, bütün tartışmalarını aktarabilmek, yansıtabilmek pek mümkün değil. Fakat e, ana hatlarıyla eğitimin ne olduğunu, eğitime ilişkin belli yaklaşımları ve belli tartışma konularını e, sunmaya çalıştık özet bir biçimde. E, eğitim konusunu bu dar kapsamıyla e, sunmakla e, yetiniyorum ve bir sonraki e, konusu din olan dersimizde buluşmak üzere hepinize e, hayırlı günler diliyorum.